Poyraz abi?
Esmacık.
Dayım yok mu?
Buralardadır kızım.
Emirgan?
Yes ablacığım, yes Emirgan. Geç.
Abi hayırdır?
Ne oluyor? Bir şey mi var?
Yok kız çok güzel maşallah. Bir içim su, sen hiç bakmadın.
Ha sen onu diyorsun. Kızım, zaman değişti. Artık bu modeller pek ilgimi çekmiyor.
Ne zamandır?
Dün gecedir.
Oo, yoksa aşık mı olduk?
Boş ver.
Abi ben de karşıya geçecektim.
Hayırdır?
Boş ver.
Allah Allah. Boş ver tamam. Hadi boş verdim geç. Geç hadi.
Sağ ol Poyraz abi, görüşürüz.
Görüşürüz Esma.
Atla. Araban? Babam sağ olsun. Kabul olan dua diye buna derim. Nereye gidiyoruz? Bu tarafta çok sevdiğim bir yer var. Oraya gidiyoruz. Bakalım sen sevecek misin? Severim bence. Yani ikizler birbirlerinin sevdiği şeyi seviyordur herhalde, değil mi? Bilmem. Benim daha önce hiç ikizim olmadı ki. <laughs> Ben sevmiyorum okulu vallahi. Edebiyat bana göre bir şey değil. Ben senin yerinde olmak için neler vermezdim. Edebiyat benim çok istediğim bir bölüm. E niye gitmedin o zaman? Ya bir dakika. Annem ya. Açmayayım ben bunu. Açsana. Annemin sesini duyayım ben de. Alo?
Esma, neredesin kızım sen?
Ben bugün dükkana gelmiyorum anne.
Ne demek gelmeyeceğim? Nereden çıktı şimdi bu?
Ben bir arkadaşla buluştum anne. Dertleşeceğiz biraz.
Kızım sen kimden izin aldın? Ne bu asi tavırlar?
Ay, bu seferlik de böyle olsun anne. Çocuk değilim artık ben. 23 yaşındayım ya. Hadi akşama gelirim, merak etme. Kapat. Şu azarı yemek için ben neler vermezdim.